Nazlı Sevgiliye. Eğer yaşam yeterli, zamanımız olsaydı bu nazlar canım bir suç olmazdı. Oturup önümüzdeki aşk yıllarını konuşurduk nasıl harcayacağımızı. Sen Ganj kıyılarında yakutlar toplarken ben suların yükselmesinden korkardım. Seni Nuh'tan on yıl önce sevmiştim. Yahudilerin imanına dek inat ettin. Benim otsu tutkum gittikçe büyüyecek. İmparatorluklar denli geniş ve yavaş. Belki gözlerini öpmeye yüz yıl gidecek. Her göğsüne tapmak için iki yüz yıl yetmeyecek. Aslında her parçana bin yıl ayırmalı. Son çağda kalbinde durup saklanmalı. Canım, bilirim tüm bunlara değersin. Seni ben böyle sevdim, daha başka ne dersin? Ama ben her an içimde duydum. Zamanın dört nal atlarıyla kovalanıyordum. Sanma ki gelecek günler sonsuz ve uzun. Mermer gömüt içinde hiçbir ses duyulmaz. Gençliğin, kızlığın artık kurtların olacak. Gururun gövdenle topraklaşırken benim yaşamım da küle dönecek. Gömüt küçük, dar bir yerdir ama istemem canın fazla sıkılsın. Şimdi gençliğin üzerinde bir sabah çiğiyken, ruhunun her yanından arzular fışkırırken, şimdi hadi yaşarken sevelim birbirimizi, Tanrı'ya yakaran aşk kumruları gibi. Zaman tükenmeden hadi bütün gücümüzle, büt-, bütün tadımızı bir araya getirelim. Birlikte kıralım hayatın demir kapılarını, kaygılarımızı koy verelim gitsin dışarı. Madem ki zamanın akışını durduramıyoruz, öyleyse onu bir anda tüketelim.